Dağıtmayın buraları. Ee, aralığın sonuna geldik artık, bir kış günü. E, soğuğumuz olacak ama öyle insanı yerden yere vuran, içerilere kapatan, uuu iliklerim dondu dedirten bir soğuk değil. Güneş vurduğu zaman gayet de güzel dışarıda oturulabilen bir soğuk. Soğuk soğukluğunu yapsın. Yağmur bir yağıyor bir duruyor. Gece yağdı. Yani her yağmur sesini duyduğumuzda hepimiz çok mutlu oluyoruz. Çünkü yoksunluğunu hissettik. Çok yoğun hissettik. Hatta korkutacak kadar hissettik. Her yerler kurudu. Alankıyıda su biterse her yerde biter denirdi ve Alankıyıda ciddi anlamda suyun böyle e, bitiyor olduğunu hissettiren belirtiler oldu. İşte onları yaşayınca şimdi günlerce, haftalarca, aylarca yağmur yağsa of kesilsin şu yağmur diyen yok etrafta. Çoğu zaman sabahları kırağı olsa da kırağıya dayanıklı bitki örtüsü en ufak bir güneşi gördüğünde pırıl pırıl parlamaya başlıyor. İşte ısırganlar. En çok da şunu merak ediyorum. Bunun altı ısırgan deposuydu. Çok yoğun böyle ısırgan ormanı oluyordu. Acaba şimdi güneş vurmayan yerlerde yine olabilecek mi? Bakalım, yaşayacağız, göreceğiz inşallah. Derenin kıvamına girdiğinde nereden anlıyoruz? Evdeyken bile derenin sesini duyabiliyoruz. Tamam diyoruz. Deremiz akıyor diyebiliriz. Daha önce ne diyordum? Yani işte toprağı ıslandı. Evet, buralar ıslak ama dere akıyor diyemiyordum. İşte şimdi dere akıyor. Bir de kar yağarsa var ya, manzara tamamlanmış olacak. Buraları temizlemeye hala fırsat yok. Çünkü temizleyebilmemiz için yağmurun şöyle bir iki gün ara vermesi gerekiyor ki kurusun. Biz de tırmıkla falan çekelim. Şimdi ıslak ıslakken yaptığın zaman üstün başın çamur içinde kalıyor. Yani serpintili oluyor ister istemez. O zaman da ıslanıyoruz.
Evet, güzel bir sabaha uyandık. Şimdi ben kamerayı gideyim elime alayım diyene kadar güneş çıktı. Çok güzel. Ama ondan önce hava pusluydu. Sabah ilk kalktığımızda daha yağmur devam ediyordu. İşte böyle an an değişen bir hava var. Nereye cızcız? Kuyuya bir de yukarıdan bakalım. Ne kadar dolu. Bakın buralara kadar ki bu set olmuştu. Toprağı buraya yığmıştı ilk kuyuyu açarken kepçe. Buna rağmen o seti falan yıkıyor. Yani suyun önünde set mümkün değil. İşte onun için de ben <laughs> annem eski günlerdeki gibi kalk canım, ben seni seviyorum normal zamanda gel. Bir de bak bak tırnaklarını geçiriyor paçama. Cız cız ne kadar büyüdü bak. Niye? Niye? <laughs> Yani bak ne güzel, şimdi üç aile yararlanıyorduk. Gerçi şu var, bize söylenen, şimdi bu kuyu satıldığı için hani kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız? Riske atmayacağız. Tabii ki kalıcı bir çözüm üreteceğiz ama kış günü bu konuda bir adım atmak çok mümkün değil. Çok da sağlıklı değil zaten. Onun için bahar beklenecek. Yalnız dedikleri şu, hemen karşısına küçük bir kuyu kazdır, bunun suyunu olduğu gibi o çeker diyorlar.
Ama kuyu kazdırmak da sağlıklı bir şey gelmiyor bana. Hem arazinin kocaman bir bölümünü harcamış oluyorsun. Yani sonuçta burası yüz yetmiş yedi metrekare bir alan. Üçte ikisi işte kuyu. Yani bu durumda şu kuyu yani altmış, elli altmış metrekare kesinlikle bir yer kaplıyor. Evet, bulutlar gidiyor mu Şam'a? Yok, bulutlar Şam'a gitmiyor. Şimdi oradan bu tarafa doğru gelirse bulut gidiyor Şam'a, gidiyor yok. Bulutlar Şam'a, bağla eşeğini dama. Eğer bulutlar öteki türlü gidiyorsa havanın soğuk olacağına işaretmiş. Yıllar içinde tabii işte kadim bilgi denilen şeyler yıllar içinde yaşana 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 bölgenin insanı o bölgenin özelliklerini öğreniyor. İlk öğrendiğim şey neydi? Artık o kadar çok söyledim ki özellikle yayla köyü olduğu için burada fasulye, barbunya yani fasulyegiller çok lezzetli oluyor gerçekten. Ee, onların ekim zamanını belirlemek için neydi? Hadi hep beraber söylüyoruz. Karahanlar. <laughs> Evet, karahanlar çiçek açtı mı fasulye tohumu toprağa düşüyordu. Bak bu yılda öğrendiğimiz ne oldu? Yağmur. Bulutlar nereden gelirse yağmur yağar, nereden gelirse, nereye doğru akarsa hava soğuk olur. Cız cız. Koş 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 koş. Gel. Haydi ben gidiyorum.
Şimdi şu mavi bidonlara, bunlar yüzlük herhalde. Tabii yüzlük olmalı. Yazmıyordu üzerinde. Neyse. Yani şimdi şu tasla bir litrelik ya. İki tas koyduğum zaman ikinci günün akşamında kalmamış oluyor. Çok obursunuz. E şimdi civcivleri de hadi sayarsam on üç tane tavuk var. on üç tane hayvan böyle yiyorsa, yani şöyle yüz yüz elli tavukluk kümesler ne yapıyor? Evet, işte kemik suyu. İçinde ilik parçaları da var. Dana kemiğinden yapılıyor ve on iki saat falan kaynatılarak demeyeceğim. Yani kaynama ama çok minik böyle pıt pıt yapılarak kaynatılan bir kaynatma. Özellikle kemikteki kolajenin tam olarak suya aktarılabilmesi için böyle çok ağır ateşte uzun süreli kaynaması gerekiyor. Kemik iş bittiğinde, kaynama bittiğinde bembeyaz bir halde üzerindeki her şeyi suya bırakarak sıyrılmış oluyor. Biz köpeğimize, komşumun raşitizme yakalanan bir köpeği var. İşte fark edemedik. En başta fark etseydik çok daha hızlı iyileşme olurdu. Şimdi o iyi marka bir D vitamini var. Onu önermişti. Onu aldım. Ama iyi marka bir mama önerilmişti. Onu alamadık. Şu anda hala demek ki böyle son noktada değil ki hani yürüyebiliyor. Ama ayaklar fena halde çok hızlı deforme oldu. Yani birkaç gün içinde ayaklar deforme oldu.
Dolaba gerisini ötüre bak.
Of of. Çok hızlı ama oldu ya. Yani fark edene kadar biz Allah Allah.
Evet Nursel abla ne yapayım? Suyunu da tutalım oğlum bilmem ne söyleyeyim.
Şey hayatım, bu çocuklarda özellikle görülür. İşte hayvanlarda da D vitamini, C vitamini eksikliğinden kaynaklanıyormuş.
Veriyorum vallahi veriyorum. İlaçlarını veriyorum. Yumurtayı ezip ezip yumurtayı veriyorum.
İşte yani olduktan sonra başladık. Yasemin, fark etseydik en başta bilemedik. Hani bir de yapısı bu sandık değil mi? Bunun karnı şişti falan.
Bilmem düzelmez galiba Nursel yenge.
Niye düzelmesin ya? Düzelir.
Neden sen bilmem baksana ayaklarına da.
Ya Fadime öyle deme. Can o da Fadimeciğim.
Yanında hani düzelip bilmeyeyim galiba bence tübe yarabbim felç olmuş bu.
Şşş. Bak sıpaya. <laughs> Yağmur yağdığında özellikle o taraftan böyle savruluyor. Minder bayağı ıslanmış. Bunun arkası da, evet, onun için şöyle çektim. Yağmursuz havalarda hani baktım misafir gelecek, hemen açmak için de toplamıyorum bunları. Yani böyle her şey toplanmış, kaldırılmış bir halde olması da hoşuma gitmiyor. Gerçi dün bak ne güzel misafirlerimle çardakta oturduk. Ama <laughs> üşümüşler. Bizim vücut ısımız buraya alıştığı için demek ki biz üşümüyoruz. Gerçekten dışarıdan <laughs> gelenler oturuyorlar, iyi iyi falan diyorlar. Hatta ben dün dedim şal vereyim. Nurcan özellikle çok üşüdü. Dışarıdan gelen diyorum ama e, burada doğmuş büyümüş bir insan. Ama tabii ki vücut ısısı bulunduğun yer neresiyse, uzun süre nerede durduysan oraya göre bir şekilde uyum sağlıyor herhalde. Onun için Nurcan bayağı üşümüş. Evet, buradaki o küflenmiş olan kabakları attım. Sağlam olanları da şu odunluğa koydum. Altlarını deldik. Bahadır dedi ki hava alması için böyle yuvarlak punchla dedi, onları deleyim.
Hani içine lamba falan yaparız. Yani ben de şu anda neden delinmesini istememiştim başta. Çünkü ne yapacağımı daha karar vermemiştim. Yani lamba mı yaparız yoksa ne bileyim su tası mı yaparız? Gerçi ölü yıkarken kullanılırmış değil mi eskiden? Ama eskiden her şey için kullanılırmış. Sadece ölü yıkama değil, çamaşır yıkarken falan da kazandan su almak için. Ama şimdi ben mesela kuş yuvası yapabiliriz. Şu bu gibi böyle farklı düşüncelerim var. Gerçi yaptığımız kuş yuvalarına da hiç bir kuşun girdiğini görmedim. Bak dört tane kuş yuvamız var. Orada var. Burada var. O köşede var. Yani bayağı yaptık ama ağaçlar zaten öyle koruyor ki kuşları. Yuvaya girme gereksinimi duymuyorlar. Evet, bunlar da külün içinde değil, toprağın içinde böyle banyo yapıyorlar. Dediğim gibi bugün böyle bir yağış bir durma falan, yine böyle herhangi bir bahçe işi falan yapmayacağım. Ev içinde geçecek zaman. Onun için hani böyle değişik, sıra dışı, daha önceki videoların tekrarı olmayacak bir şey olursa açarım. Değilse hoşça kal diyeyim. Şimdiden diyeyim de çünkü gün boyunca biraz evde yapılacak edilecek işlerim var. Onlarla uğraşacağım.